Eshab-ı Kiram Aleyhimür Rıdvan Ön söz Besmele ile başlayalım kitaba. Allah adı en iyi bir sığınaktır. Nimetleri sığmaz ölçü hesaba. Çok acıyan, affı seven bir raptır. Allahü Teala cenneti ve cehennemi önceden yarattı her ikisini insanla ve cinle dolduracağını ezelde dileyip bunu kitaplarında bildirdi adem aleyhisselam'dan beri cennete gidecek imanlı iyi insanlar olduğu gibi cehenneme götüren kötülükleri yapan imansız akılsız fena kimseler de gelmiştir kıyamete kadar da gelecektir. Meleklerin sayısı insanlardan ölçülemeyecek kadar daha çok olup hepsi imanlı ve hep itaatlidir. İnsanların ise her zaman az sayısı imanlı, çoğu ise imansız, azgın, taşkın kimselerdir. İyi ve kötü insanlar hep birbirini yok etmeye uğraşmış kötüler birbirlerine de saldırmış, tarih boyunca sıkıntılı, huzursuz yaşamışlardır. İmanlılar, imansızları ıslah etmek, imana getirip saadet-i ebediyeye kavuşturmak için Adem oğullarını dünyada ve ahirette mes'ud, rahat yaşatmak için cihad etmiştir. İmansızlar ise diktatörlüğü sürmüş, az bir zümrenin taşkınca zevk ve safa sürmesi, nefslerini, şehvetlerini doyurması için zayıflere, küçüklere saldırmıştır. Kötülüklerinin, zararlarının, felaketlerinin örtbas edilmesi, herkesi aldatabilmeleri için ahlak, fazilet, dürüstlük ve adalet ölçülerini koyan peygamberlere aleyhimüsselam ve onların getirdiği dinlere saldırmışlardır. Bu saldırmaları bazı asırlarda harp vasıtaları ile ölüm kalım savaşı şeklinde olmuş, bazen de yalan propagandalarla fitne fesat çıkararak dinleri içinden bozmak, Müslüman devletleri içerden yıkmak şeklinde olmuştur. İşte Allahü Teala'nın bütün dünyadaki insanlar arasında her bakımdan en üstün, en güzel, en şerefli olarak yarattığı ve bütün milletlere peygamber olarak seçip gönderdiği son ve en üstün peygamber olan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem efendimizin kurtuluş, yükseliş yolunu gösteren, maddede ve manada ilerlemeye ışık tutan parlak dinini yıkmak için de imansızlar, ahlaksızlar, nefslerinin esiri olan alçaklar her asırda haçlı savaşları ile ve zulm ile işkence ile onun dinine saldırdığı gibi Müslüman şekline girerek yalan ve hileli sözleri ve yazıları ile aldatmaya kardeşi kardeşe düşürerek içerden yıkmaya uğraştılar ve çok zarar yaptılar başarı sağladılar. Daha eshab-ı kiram aleyhimür rıdvan zamanında Müslüman olduğunu söyleyerek Abdullah bin Sebe adını alan bir Yemen Yahudisi Müslümanlar arasına ilk olarak fitne ikilik soktu. Bozuk bir çığır açtı. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem eshabını kötülemeye kalkıştı. Yahudinin meydana çıkardığı bu bozuk yola Rafizilik denildi. Şimdi Şiilik deniliyor. Sonraları nice nice din düşmanları Müslüman adı alarak hatta din adamı şekline bürünerek bozuk sapık yollar meydana çıkardı. Milyonlarca Müslümanın doğru yoldan ayrılmasına sebep oldular. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmetinin başına gelecek bu acıklı hale haber vererek ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. Bunlardan 72'si doğru yoldan saparak cehenneme gidecek. Bir fırkası benim ve hesabımın izinde doğru yolda kalacaktır. buyurdu. Doğru yolda kalan bu fırkaya ehli sünnet denildi. Bu fırkalardan en eskisi ve kötüsü olan rafizilik zaman zaman ahmaklar arasında yayılmakta ve imansızlar tarafından koz olarak kullanılmakta körüklenmektedir. Son zamanlarda bastırdıkları eskiden Yahudi düzmesi olan Hüsniye kitabına ve ara sıra cami kapılarında cahil halka dağıttıkları broşürlere ve sözlerine dikkat edilirse, kitabın sözlerinin ve yazılarının Hiçbir ilmi temele dayanmadığı, vak'a ve olayları değiştirdikleri, ayet-i kerime ve hadis-i şeriflere yanlış, bozuk mana verdikleri görülür. Saçma sapan sözlerine inandırmak için kıymetli birkaç kitabının ismini veriyor. Bunlarda da böyle yazılı diyorlar. Fakat bu kıymetli kitaplardan bir satır yazı gösteremiyorlar. Cahiller bu kitapların ismini duyunca hepsini doğru ve haklı sanıyor. Bunların bozuk ve çürük iftiraları ve ehli sünnet alimlerinin Kur'an-ı Kerim ile ve hadis-i şerifler ile bildirdikleri doğru inanışlar Abdülhakim Efendi'nin rahmetullahi aleyh Eshab-ı Kiram risalesinde çok değerli vesikalarla açıklanmıştır. Bu kitabımızın baskısı yapılırken kitapta adı geçen meşhurların hal tercümelerini de muhterem okuyucularımıza tanıtmak için kitabımızın sonunda elifba sırası ile 265 kişi üzerinde lüzumlu bilgi verdik. Eshab-ı Kiram kitabımızın birinci baskısı 1982 senesinde yapıldı. Allahü Teala'nın lütfu ve ihsanı ile şimdi 34. baskısını yapmak nasip oldu. Allahü Teala Müslümanların bu kitabı dikkat ile ve insaf ile okuyarak doğru yolu anlamalarını nasip eylesin. Amin. Bugün yeryüzünde bulunan Müslümanlar üç fırkaya ayrılmıştır. Birinci fırka Eshab-ı Kiram'ın yolunda olan hakiki Müslümanlardır. Bunlara ehli sünnet ve Sünni ve fırkayı naciye yani cehennemden kurtulan fırka denir. İkinci fırka eshab-ı kirama düşman olanlardır. Bunlara Rafizi ve Şii ve fırkayı dalle yani sapık fırka denir. Üçüncüsü Sünnilere ve Şiilere düşman olanlardır. Bunlara Vehhabi ve Necdi denir. Çünkü bunlar ilk olarak Arabistan'ın Neçt şehrinde meydana çıkmıştır. Bunlara fırkayı mel'une de denir. Çünkü bunların Müslümanlara müşrik dedikleri kıyamet ve ahiret ve saadet ebediye kitaplarımızda yazılıdır. Müslümana kafir diyene peygamberimiz lanet etmiştir. Müslümanları bu üç fırkaya parçalayan Yahudilerle İngilizlerdir. Hangi fırkadan olursa olsun, nefsine uyan ve kalbi bozuk olan, cehenneme gidecektir. Her mü'min, nefsini teskiye için, yani yaratılışındaki küfrü ve günahları temizlemek için, her zaman çok la ilahe illallah ve kalbini tasviye, yani nefsten ve şeytandan ve kötü arkadaşlardan ve zararlı bozuk kitaplardan gelmiş olan, küfürden ve günahlardan kurtulmak için istiğfar okumalıdır. Yani estafirullah okumalıdır. İstiğfar duası Estağfirullahel azim ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve tûbe Manası günahlarımı affet ey büyük Allah'ım her şeyi yoktan var eden ve her an varlıkta durduran yalnız sensin. Sen hep varsın'dır. İslamiyete uyanın duaları muhakkak kabul olur. Namaz kılmayanın ve açık kadınlara, avret yeri açık olanlara bakanın ve haram yiyip içenin İslamiyete uymadığı anlaşılır. Bunun duası kabul olmaz. Miladi sene 2003. Hicri Şemsi 1382. Hicri Kameri 1424. Din nedir? Dünyada faydalı iyi şeylerle zararlı kötü şeyler karışıktır. Faydalı şeyleri yapan saadete kavuşur. Zararlı şeyleri yapan felakete yakalanır hep sıkıntı çeker. Allahü Teala çok merhametli olduğu için iyi şeylerle kötüleri ayırmak için insanda bir kuvvet yarattı. Bu kuvvete akıl denir. Aklı sağlam, temiz olan kimse hep iyi şeyleri bulur yapar. Günah işleyenlerin aklı bozulur. Ayırma işini iyi yapamaz. İnsan kötü şeyleri yaparak işleri zararlı olur. Eshab-ı kiram hiç günah işlemedikleri için akılları sağlam ve kuvvetliydi. Bunun için işlerinde hep muvaffak oldular. Dünyada ve ahirette saadete kavuştular. İnsanların çoğu akıl hastası olarak sıkıntı içinde yaşıyor. Allahü Teala merhamet ederek bu işi kendi yapıyor. İyi işleri ve kötü işleri Peygamberleri vasıtasıyla bildirdi ve iyileri yapınız diyerek emir verdi. Kötü işleri yapmayı yasak etti. Allahü Teala'nın bu emirlerine ve yasaklarına din denildi. Muhammed aleyhisselam'ın bildirdiği dine İslamiyet denildi. Faydalı şeyleri öğrenmek ve yapmak isteyenin İslam dinine uyması, yani Müslüman olması lazımdır. Bazı Avrupalılar, akılları ile anlayarak, İslamiyetin emirlerini yapıyor, muvaffak oluyorlar. Kafirler, İslam düşmanları bu hali görünce, Hristiyanlar ilerici olur diyor. Müslüman ismini taşıyanlar, İslamiyete uymayınca, başarısız oluyorlar. Kafirler bu hali görünce, İslamiyet terakkiye manidir, gericiliktir yaygarasını basıyorlar. Halbuki bazı Avrupalılar Hristiyanlığa uymayıp İslamiyete uydukları zaman terakki etmekte, Müslüman ismi taşıyan ahmaklar da İslamiyete uymadıkları için geri kalmaktadır. Bu vücudun mülkü elden çıkmadan, Çarh-ı felek bu binayı yıkmadan suretü mana bir aradayken iki alem de elindeyken hubbu dünyayı gönlünden gider ta alasın can aleminden haber haramdan sakın farzı yapmaya bak farzı yapmazsan olur halin harap